Yapıyorlar. Ee, her iki tarafa da tabii ki başarılar diliyoruz. Kazanan e, serinin ilk karşılaşmasında puanla ayrılacak. Söz artık değerli sunucularımızda.
Var, o şekilde girecekler.
T N Z altı seviye, Vis yaklaştı içeriye doğru. T N Z hatasını yapmıyor. Yarı canda hemen kaçmak isteyecek.
Sıkıştı orada.
Revas ejder formuna döndü. Acaba yakalar mı Alien diyeceğim ama Alien'a yeterli hasarı çıkartması birazcık zor gibi gözüküyor.
Taşlaştırı var eli.
Alien da kendi canını burada yenilemişti.
Ölmediği için. Yani ölmediği için mutludur.
Bir de sersemletme Rosa'ya geldi. Rosa'nın da ışınlanı alındı.
Işından ışından.
Ulti ile beraber burada kendisini tutmak isteyecek ama ulti etkili değil yani. Evet, rakipten doğru ve güzel bir ulti çalındı fakat sonuç getiremedi. Apex yakalanır mı diye bakıyorum burada. Kaose'yi almaya çalışacak. Ulti ile birlikte hasar çıkar mı?
Apex'in ultisi var. Sunshine geldi.
Ve evet, kill Rosa'ya bırakılıyor. Kaosei yerde. Vis geriye doğru çekilmek isteyecek ve maalesef biraz dürtse de tam etkili olamadı.
Sunshine.
Evet yani.
Onun dışında bir sıkıntı yoktu.
Aynen öyle. Apex burada bir ulti geldikten sonra Rosa'dan hemen sersemletecek.
Uuu güzel.
Yani çok kolay skora çevirdiler. Modunda değil.
Burada Anıl.
Daha yedinci seviye ve eşyası tam e, bitmiş noktada değil.
yedi seviye, dokuz seviye.
Oh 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 oh. Bak bak neler var.
Uh, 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 uh.
Bak bak neler var. Bir tane de kışkırtma, hemen bir tane sersemletme Revas'ın üzerinde. Alien zorlamaya devam edecek. Burada iki ve bir pozisyondan çıkabilir gibi gözüküyor Revas. Kendini hayatta tuttu ama Kaose'yi hayatta tutabilir mi? O kadar emin değilim.
İkisini de kesecek neredeyse.
Yani Alien
Sunshine'ın düşürülememiş olması birazcık e, can sıktı. Kaplumbağa verildi çünkü. En azından kaplumbağa... Oo girdiler. Revas arada bayağı.
çıkacak. Revas çıkacak. Formunu değiştirdi. Akdeniz'e doğru mu inmek ister emin değilim. T N Z'nin yanından şöyle geriye doğru uzaklaşıyor. Birazcık hasar verdi. Dash'le beraber şimdi güzel bir oyun yapmaya çalıştı. Bir de üstüne son bir hamle ama dehşete düşecek ve artık yere yıkıldığını göreceğiz mi?
Can çaldı çok iyi.
Öl be adam, öl be adam yani.
Öl be adam öldü. Kırmadı seni.
Oradan da yaşasa hani günün M V P'sine doğru göz kırpıyordu.
Revas. Oo çok iyi bir duvar. Ulti kullandı Gabi burada. Çıkmak istedi ama Rosa'nın gelişiyle beraber bir son vuruş da geliyor. Milimetrik bir duvar. Ya öyle geldi ki kafasıyla böyle bir <laughs> zorladı duvarı ama olmadı.
Yok yok yok.
İstediği gibi gitmiyormuş gibi gözüküyor.
Alien. T N Z çektiler kenara doğru. Tekrar bir ulti kullanımı var burada. Dehşete düşürülen isim Kosei olacak. Apex yaklaşıyor buraya doğru. Duvarını güzel açtı. Maalesef birazcık daha pozisyon dışında bırakabilir. Sol tarafa iki tane yetenek gelmesi lazım. Revas havada indirildi burada T N Z.
Oo.
Alan vermiyor.
Oo.
Viz canı için kaçmaya çalışacak. Sunshine en önde, en arkada olması gereken isim. Bu da F F'in ne kadar aslında rahat oynadığını gösterir. Son bir yetenek atışı burada. Gabi'den gelse bile Sunshine'a ölümü tattıramıyorlar.
Yani
Orta koridor temizlenirken kuleye de basacaklar. Ki Lord geldi.
Anıl altı bin altın farkı oluştu ilk Lord geldiğinde ve ya bu Lord'a girmek o kadar kolay olmayacak. Girip kaybetmeniz durumunda da fark yedi bin, sekiz bin belki on binlere kadar açılacak gelen kulelerle beraber. Ki girmeyi de denemediler.
Evet.
Dokunuyorlar.
Orta koridorda baskı istiyorlar. İki kişiyi havaya zıplattı. T N Z arkadan geldi.
Apex biraz uzakta.
Ultisini almayı başarıyor Gabi'nin. Vis yarı canda Apex'ten güzel bir tane giriş var burada.
Oo girdi.
Son bir sersemletme, ölümün habercisi olabilir ama olmadı. Hayır. Vis burada dans ediyor adeta <laughs> yaşamla ölüm arasında. Revas da havalarında gezdi.
İndiği yerde Sunshine son skorun sahibi olmak isteyecek. Kime bıraktılar? T N Z'ye bıraktılar.
Yani Revas aslında orada inip e, net bir şekilde taşlaştırır istedi ama o kadar zamanlı geldi ki sersemletme hiçbir şey yapamadı ve öldü. İşler sıkıntıda. Lord da aşağıdan geliyor hala full cana yakın.
Evet. Abi üst kulesi gider böyle giderse yavaştan. Yani bassalar basacaklar bu arada.
Yani
Hani üste iki gönderdiler. Midi bir itiyor. Alt tarafta Lord baskısı var. Bir ulti daha geldi.
işler sıkıntı yani. Geldi.
Biz havada arka taraftan Apex mükemmel girdi burada içeriye doğru. Son bir hasar Alien'dan geldi. Biz yerde Kaosei kaçmaya çalışıyor burada. Onu duvara sıkıştırdılar ve kımıldayabilecek hiçbir yeri yok. Revas geri dönüşü haber vermek istiyordu ama ona gelen başka bir haber var T N Z'den. O da ikide iki haberi. Maalesef üst tarafta dalgayı temizleyip kuleyi hayatta tutabilir ama kendisi için aynısını söylemek çok zor.
Ya Sunshine'a bak. Sunshine'a bak.
Sunshine yani maalesef gitti, neredeyse alıyordu. Gabi'yi yarı cana indirdi. Abi orta koridor gitti bitti.
Gitti gitti orta koridor üstten de şu anda minyon dalgası geliyor. Ama iki oyuncu da doğmak üzere, ulti geldi. Dehşete düşürme, duvar çok iyi gelmedi ama.
Evet, orada birazcık sıkıntı oldu. Sunshine üstü de temizledi.
Orayı da aldılar.
Alien de geri çekiliyor. Alt taraf da gidiyor. Üç tane üst kulesi artık indirilmiş durumda mı?
Haritayı.
Biz zıplatıldı havaya doğru burada. Gerçekten yani çok rahat bir pozisyon. Biraz alan dışı kalmıştı. Olması gereken yerin dışında kalmıştı fakat hadi Vis'i anladım.
Oh!
Revas da yani Gabi de bunu yapmamalıydı. Zaten bir dört ve beş savaş verilecekti ama son savunma yükselemeden yıkılıyor.
Evet, tam yani benim de birazcık beklediğim aslında buydu böyle.
Üstü.
Bir ufak bir pusu. Biri nasıl olsa gözcüyle bir bakmaya gelir. Ee, sonrasında da böyle bir hani biliyorsun tren olur. Biri gelir onu kurtaracağım falan derken bir üç dört kişi kaybedersin ama tabii yani oyunun erken safhası hızlı doğacak oyuncular.
Tabii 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 tabii. Abi Nolan'la Harit on K'ya ulaşmış bu arada. Dakika on üç Kosei son düşen isim olacak ve serinin ilk mücadelesinde Fireflux Langsebi'yi almayı başarıyor. Güzel performans. on üç on dört dakika bandında oyunun gitgide ivmelendiğini, gitgide hızlandığını gördük.